Merhabalar arkadaşlar.
Merhaba.
<laughs> Size bu sefer ithal bir arkadaş. <laughs>
<laughs> Yurt dışından ithal ettik.
Ben oluyorum. <laughs>
<laughs> Benim gerçekten çocukluk arkadaşım.
Evet.
Kaç yıl oldu ya? Olmuştur bir 10 yılı.
10 yılı aşkın bence. Çünkü biz ortaokulda tanıştık.
Evet.
Yaşlandık be.
Çok yaşlandığımızı zaten fark ediyoruz. Şimdi hepimiz büyüdük, mezun olduk, bambaşka yollara gittik ve tekrar buluştuk. Başlıktan da anlayacağınız üzere şimdiki konuğumuz çok farklı. Diyeceksiniz ki siz hem çocukluk arkadaşınız hem de bu başlık ne alaka? <laughs>
<laughs> Siz ne ara tanıştınız?
Nereden geldim ben?
Anlatmak ister misin?
Tabii. Benim annemle babam Güney Afrika'da tanıştılar. Annem Güney Koreli, babam Türk.
Of.
Daha sonra evlenme kararı aldılar ve annem Türkiye'ye geldi. Ben de Türkiye'de doğdum.
Vay be.
Yaklaşık 22 yıl Türkiye'de yaşadım.
Of.
Sadece Güney Kore'ye işte aile ziyaretidir falan, hep o yüzden gidiyordum.
Kore bir ismin var mı? Korece bir ismin.
Şöyle söyleyeyim, benim Korece adım Kim İnci. Yani bildiğiniz Kim İnci.
Ha.
İnci'nin de Korece'de kar çiçeği anlamına gelen bir anlamı var. O yüzden çift anlamlı bir isim
Çok güzel.
Aa, çok güzel.
seçmek istemiş annem.
Vay, çok güzel.
O yüzden evet.
Bilmiyordum bunu.
<laughs> Ben de
Kardelenim
<laughs>
bilmiyordum.
aslında. <laughs>
Arkadaşım ama benim de haberim yoktu yani. <laughs>
Evet.
Kim İnci? İşte İnci.
Ben İnci.
İnci.
<laughs>
<laughs>
Peki 22 yıl Türkiye'de yaşadın sonra derler ya ne dürttü de seni neden taşındın?
Ne oldu, evet. Aslında şöyle bir şey oldu. Bildiğiniz üzere birkaç yıl önce işte korona patlak verdi falan. O sırada kardeşim liseye yeni başlamıştı.
Hmm.
Lisesinde çok büyük problemler oldu. İşte müzik okuyordu ama resim okuyor gibi görünüyordu. Uzaktan eğitim falan derken annemle oturduk. Dedik ki en iyisi küçük kardeşin liseyi Güney Kore'de bitirsin. Çünkü bu korona ne zaman biteceği de belli değil.
Hmm.
Eğitim hayatını orada yapsın diye bir karar verdiler. O yüzden onlar gitti. Ben kaldım üniversitemi bitirmek için.
Ne okuyordun bu arada? Ne?
Fen bilgisi öğretmenliği 9
Fen bilgisayar.
<laughs>
Eylül'de. <laughs>
<laughs>
Bitirdin mi? <laughs> Çünkü taşındığın için.
Bitiremedim. <laughs> Ama sebebi var. Evet.
<laughs>
Evet.
Ya üniversiteyi bitirmek için kaldım ama bir yıl işte kendi başıma kaldıktan sonra biraz zor geldi. Hem kendi başıma kalmak hem koronanın devam etmesi.
Hmm.
Hem ailenden aniden uzak
Yani evet ya,
Evet.
kaldın.
sokağa çıkma yasağı var ve o sırada evde tek başıma sürekli, yani bunlar birazcık beni Kore'ye gitmek için itti.
Hmm.
O yüzden ben de üniversiteyi Kore'de devam etmeye karar verdim. 2021 yılında, <laughs>
Geçen sene. <laughs>
<laughs> Çok da uzak değilmiş falan.
geçen sene
<laughs>
Ocak ayında Kore'ye ailemin yanına gittim.
Çok güzel.
Oradayken normalde Nisan ayında bir üniversite kaydı vardı.
Hmm.
Ona başvurmayı düşünüyordum ama 4 aylık bir boşluğum olduğu için bu 4 aylık boşluğu değerlendirmek istedim. Bu yüzden de Kore'de bir barista kursuna katıldım.
Çok hoşuma gitti.
Hı.
Birinci seviyeyi bitirdim. Aa dedim ben bunu biraz daha derinleştireyim bu
Hı.
Bu arada sen Türkiye'de de aslında bir ara baristalık yaptın.
sefer. Evet. Hı hı. Zaten o yüzden işte hani burada part time olarak kahveyle ilgilendiğim için ilk seçeneğim yani kurs olarak ilk seçeneğim baristalıktı Kore'de de. O yüzden o yöne yöneldim. Daha sonra işte son sınıfa kadar bitirdim kursu. Ve o kadar çok hoşuma gitti ki, o kadar zevk alıyordum ki bu işten. Ben dedim ki üniversiteye değil, ben bu işe devam etmek istiyorum. Çünkü bunda bir çağrım olduğunu hissettim. Yani dedim ki ben bu yolda olmalıyım.
<laughs> Tutkumu buldum.
O yüzden evet Nisan ayında üniversiteye gitmek yerine barista kursunun daha ileri seviyelerine devam et.
<laughs>
O şekilde oldu.
Oo, çok güzel.
Sonra peki şu an Güney Kore'de çalışıyor musun?
Evet, şu an çalışıyorum. Ne iş yapıyorum? Kafe işletiyorum.
Aa.
Annemle babam yani bu tutkumu fark ettiler ve beni çok desteklediler. Onlara çok teşekkür ediyorum o yüzden. <laughs> Ama hemen Vaha Kafe takip edebilirsiniz.
Kafenin buradan adresini ver, millet gelsin. <laughs> Şuralarda bir yerde
Biz açıklamaya koyarız zaten, oradan da
Teşekkürler.
vardır.
görebilirsiniz. Bu arada sık sık
Aynen.
Teşekkür ederim.
görüyoruz, çok güzel lezzetli şeyler yapıyorlar ve
<laughs>
Evet.
Türk tatlıları da yapıyorsunuz gibi geldi bana.
Evet, yapıyoruz.
Yani çok hoş bir şey. Eğer Kore'ye yolunuz düşerse kesinlikle oraya. <laughs>
Bekliyorum lütfen. <laughs>
Bu arada seviyorlar mı Türk tatlılarını falan?
Şöyle bir şey var. Türk tatlıları onlara çok tatlı geliyor ama Türkiye'yi kardeş ülke olarak gördükleri için çok hoşlarına gidiyor.
Hı. Hı.
Merak edip tadıyorlar.
Oo.
Hani sürekli yemiyorlar ama muhakkak işte bir Türk kahvesi olsun, işte ıslak kek olsun,
Oo.
Aa.
gözleme olsun falan deniyorlar. Ki gözlemeyi düzenli olarak tüketen müşterilerimiz de var. Çok seviyorlar.
Oo, çok güzel.
Evet.
Çok güzel.
Bence de tosttan zaten daha sağlıklı.
Tabii canım yani bence çok iyi.
<laughs>
Yani Türk kahvesi yani. Fethetmişiz.
<laughs> Kore'ye kadar.
<laughs>
Peki o zaman sen bir sene önce taşındın.
Hı hı.
Ama yani çok güzel tutkunu buldun, kafe işletmeye başladın. Ama hiçbir şeylerde zorlanmadın mı? Her şey böyle mükemmel mi geçti?
Tabii ki. Yok, hayır, tabii ki de çok zordu.
<laughs>
İlk mücadele ettiğim şey gururdu. Çünkü kendimi çok aptal hissettim. Yani dil olarak elbette annemden dolayı belli bir seviyeye kadar Korecem vardı ama Kore'de hiç yaşamadığım için kültürlerine çok uzaktım. İşte kullandığı deyimler olsun, espriler olsun falan. Ve kendimi böyle çok aptal gibi hissediyordum.
Ya.
Diyorum ki ya ben çok Kore'de ne yapıyorum ya falan diye çok sorguladım. Yani o dil konusu çok zorladı.
Türkçe gibi Korece konuşmaya çalıştın. Olmadı.
Evet, yani kinaye sanatı Kore'de kesinlikle yok.
<laughs>
O yüzden kinaye yaptığın zaman anlamıyorlar.
Hmm.
"Ah, kırıldım mı? Yanlış bir şey mi söyledim? Hemen böyle tepki veriyorlar.
Fazla duygusallar sanırım.
O yüzden evet, kesinlikle hemen olayı halletmeye çalışıyorlar.
Hmm.
Çok kibarlar, yani çok tatlılar. Ama kültür olarak ben biraz zorlandım. Aksine kardeşim çok hızlı alıştı ve fark ettim ki aslında o karakter olarak da Kore'ye biraz daha yatkın birisiymiş.
Hmm. Hmm.
O yüzden O orada şu an çok iyi.
Bir de bence yaşın da çok büyük bir etkisi var.
<laughs>
Çünkü sen biraz daha yetişkinken gittin ama o daha çocukken gibi.
Olabilir. Hı hı. Kardeşim evet 16 yaş, 15 yaşındayken gitti.
Ha, ergenken gitti.
Aynen ergenken gitti. O hızlı alıştı evet.
Bunun dışında ne vardı Kore'de seni zorlandı?
Kore'de zorlandığım şeylerden birisi Kore'nin genel halkı maddi olarak çok iyiler. Yani şöyle söyleyeyim, askeri ücreti yaklaşık 2000 dolar gibi düşünürsek ortalama gelir 5000 dolar ve biz buna ayak uydurmakta biraz zorlandık çünkü yani bir part time olarak çalıştığın zaman o parayı tabii ki de kazanamıyorsun ve görüyorsun
Hmm. Uh.
Ama giderin o şekilde oluyor.
insanlara, evet, gider olarak çok askeri ücretle uyumlu ancak kıyaslıyorsun.
<laughs> Hmm.
Hmm.
Diğer insanların yaşam tarzını, arabalarını, evlerini görüp ister istemez kıyaslıyorsun.
Aa.
Başta bu birazcık bocalattı ama çok çevirdim, dedim ki bir su alacağım ama şimdi buna ben 7 lira mı vereceğim falan diye.
İlk başta Türk parasını çevirdin mi hiçbir şeylere?
Çok yaptım onu gerçekten.
Ha, yavaş yavaş.
Neyse ki alıştım. Yoksa yaşanmaz. <laughs>
<laughs> İnsanın psikolojisini bozar yani öyle yapmak.
Evet, kesinlikle. Benim için şanslı olduğum şey annemle kardeşim zaten orada oldukları için benim ev bulma, kira gibi derdim hiç olmadı.
Hmm.
Annem o konuda çok ilgilendi. Ama Kore'de şöyle bir durum var. Eğer Kore'de kiraya <laughs> çıkmak isterseniz size iki farklı seçenek sunuyorlar. Diyor ki ev sahibi, depozitonu bana ya çok büyük bir miktar vereceksin. O zaman aylık kira senden almayacağım ya da çok düşük bir miktar alacağım. Ya da depozitoyu düşük verip kiranı yükselteceğim.
Oh.
Yani bu ev sahibinden ev sahibine değişiyor. Dolayısıyla insanlar şöyle yapıyor. Bankadan kredi çekiyor. Daha sonra bu büyük miktar ev sahibine veriyor. Kira öder gibi krediye borcunu ödüyor.
Borcunu ödüyor.
Daha sonra faiz ödemiş oluyorsun ama evden çıkarken ev sahibine verdiğin parayı alabiliyorsun.
Ama faiz de ödemiş oluyorsun bir yandan. Aa, bu
Hmm.
Evet ve evet, ev sahibi eğer yatırım yapmak istiyorsa ya da bir planı varsa zaten genelde büyük depozito istiyor.
çok iyiymiş.
Hmm.
Ama istediği miktar genelde 50 bin dolar civarında bir para oluyor.
Of.
Oo.
İşte Seul'deyseniz özellikle ya da aylık kira ödeyecekseniz bu 30 bin dolar olabiliyor, 10 bin dolar olabiliyor.
Oh.
O ev sahibine göre değişiyor.
Oh.
Yani öyle bir kira sistemi var.
Peki evler küçük mü?
Evler küçük.
Hadi ya.
Şöyle,
Gerçekten küçük mü?
<laughs>
yani şöyle söyleyeyim. Yükseklik olarak değil, yani eğilerek girmenize falan gerek yok. Yükseklik olarak normal bir ev ama odalar küçük,
Hmm.
Hmm.
mutfak küçük. Çünkü Kore'de toprak küçük, nüfus çok fazla. Dolayısıyla yükselmeye gidiyorlar ve dar.
Hmm.
Evler dar yani.
Aa.
Öyle bir problem var.
O zaman onda da biraz zorluk yaşamışsındır ister istemez.
Çok zorlandım. Yani Türkiye'de bir özellikle İzmir'de balkon kültürü olsun, işte büyük bir mutfak, yemek şeyi, oturma odası ayrı, işte salon ayrı falan.
Soğumaz insan. Bahçe.
Şimdi orada küçük bir odada kalmak biraz zorluyor.
Hmm.
Ama alışıyorsun.
Ve senin dediğine göre çok bina bina mı?
Bina, evet. Ya mesela bizim şu anda oturduğumuz apartman 25 katlı bir apartman.
Ne?
Evet. <laughs>
<laughs> Ne?
Genel olarak 20 ve üzeri, 15 falan orta öyle.
Ay. Deprem çok oluyor mu o bölgede?
Çok olmuyor.
İyi.
Japonya volkanik bir ada olduğu için
<laughs>
Hı.
çok deprem oluyor ama Kore'de pek fazla öyle deprem olmuyor.
Koreceyi rahat öğrenebildim diyebiliyor musun peki?
En büyük avantajım tabii ki de annem. Yani bana küçük yaşta okuma yazmayı öğretmişti ama Korece'de şöyle bir şey var.
Tabii ki de.
Öğrenmesi çok kolay, geliştirmesi çok zor bir dil.
Hı.
Çünkü bildiğiniz gibi Türkçe ile aynı dil ailesine ait.
Hı hı. Ural Altay dil ailesinden geliyor.
Aynen öyle. Aynen. O yüzden fiil sona, eklemeler sona geliyor falan. Yani Türklerin mantıken anlaması çok kolay.
Hı.
O yüzden başta öğrenirken çok kolay gidiyor. Ancak Kore'de şöyle bir problem var. Çin'le çok yakın.
Hı.
Dolayısıyla Çin'den çok fazla kelime kullanıyorlar. Bunu nerede kullanıyorlar?
Hmm.
Mesela su. Korece'nin kendisine ait su diye bir kelimesi var. O şekilde işte su içmek istiyorum dediğin zaman o kelimeyi kullanıyorsun.
Hı.
Ama bilimsel şeylerde biraz daha farklı şeylerde kullanmak istediğin zaman Çince'den gelen kelimeyi kullanıyorsun.
Oo.
O zaman senin bir kelimeyi bir cisim için birden farklı kelimeyi ezberlemen gerekiyor.
Aa.
Oo.
O çok zor. Yani kelime ezberlemesi çok zorluyor beni.
Of.
Peki bir senenin sonunda öğrendim diyebiliyor musun? Hala yeh işte mi?
Yok hayır yani.
Peki yazma yazmıyorsun herhalde. Texting farklı, yazma farklı, şey hepsi farklı birbirinden.
<laughs> Yok yok hayır. Şöyle yok yok. Korece'nin eskiden Kore ülkesi Çince'yi kullanıyordu.
Hı? Aha.
Hı hı.
Dolayısıyla halk işte okuma yazmayı bilmediği için çok tatlı bir kralımız var Sejong diye.
<laughs>
Halk okuma yazmayı öğrensin diye aslında okuması çok kolay bir alfabe yaptırdı.
Hı.
Dolayısıyla Korece aslında Türkçe gibi A, normalde biz Türkçe'de işte A'yı bu şekilde yazıyorsak onların farklı bir A yazılımı var ama
Güzel.
Ha.
o A hep A.
Aa.
Oh.
Aa, güzelmiş.
Yanına ne getir? An olsun. O hep an olsun yani. Hiç okuma işte İngilizce gibi hani farklı şeylere dönüşmüyor yani. O yüzden sadece alfabe ezberlesiniz çok kolay okuma yazması.
Hı. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım.
<laughs>
Eğer Korece biliyorsanız ya da bildiğiniz kelimeler varsa aşağıya yazın, biz de
Korece.
Bekliyoruz.
onlara cevaplar yazalım. <laughs>
Cevap yazamayabiliriz Korece yazarsanız eğer.
Google Translate.
<laughs>
Yardımcı olurum, sorun değil.
<laughs>
Bu videonun yorumlarını direkt İncigül'e yönlendireceğiz. <laughs> Kendisi ilgilenecek diye.
Ama Korece gerçekten öğrenmenin sonu olmayan bir dil gibi.
Hı.
Yani özellikle Çince'den gelen çok fazla şey olduğu için
Of.
Hmm.
öyle yani.
Ben hep Instagram keşfette çok görüyorum mesela Kore marketlerin, güzellik şeyleri çok fazla değişim yapan gerçekten o kadar var mı?
Evet, evet, evet. Yani bahsettiğin galiba işte burnuna hamur yapıştıranlar <laughs> falan ama.
Aynen. Şuralarını çekiyorlar, bir şeyler
Evet, evet.
Bantlar.
Onun yerine direkt estetiğe gidiyorlar.
çıkarıyorlar falan filan.
Kore'de estetik çok normal karşılanan bir şey.
Ha.
Yaptırmazsan, aa neden yaptırmadın, burnun biraz yamuk, git yaptır falan diyorlar
O.
O teşvik de var.
yani.
<laughs>
Tabii tabii yani tabii öyle bir şey.
Çok iyi.
Toplumsal teşvik.
Güzelliğe inanılmaz bir takıntıları var. Gittiğimde en çok zorlandığım şeylerden birisi buydu.
Hmm.
Yani Korelilere göre gözlerim büyük olduğu için falan kötü bir eleştiri almadım.
Ama sürekli bunun hakkında bahsetmeleri insanı çok yoruyor, geriyor ve bu yüzden zaten Kore'de intihar eden gençler de çok fazla. Çünkü baskı
Hmm.
Aa, onu hiç düşünmedim.
çok fazla. Bu aynı şey eğitim için de geçerli, güzellik için de geçerli.
Hmm.
Çünkü Kore hem çok disiplinli bir ülke hem de standartları çok yüksek olan bir ülke.
Evet, onu soracaktım. Genel bildiğimiz Kore düzeni sabah 5'te kalkıp gece 12'ye kadar çalışan, sen annenden de gördüğüm, Türkiye'ye gelse de asla kültüründen vazgeçemedi sabah 5'te.
Evet, aynen öyle. <laughs> Hala 5'te kalkıyor.
Biz hala yani <laughs> artık Kore'de en azından bir sebebi var ama Türkiye'de de 5'te kalkıyordu.
Evet. Çok çalışkanlar.
Her şeyi yapıyordu ve gece bizden sonra yatıyordu.
Evet.
Vampir gibi bir şey. <laughs>
Squid Game'de hiç öyle değildi. Squid Game'de bayağı rahattı adamlar.
Ay evet, aslında oradan da biraz
<laughs> Squid, yani Kore'yi nereden tanıyorum ben? Squid Game'den tanıyorum yani.
Squid Game'den.
<laughs> bence
Ya Kore dizilerinden tanıyorum hani.
biz yine çok Kore dizisi izlemedik ama çok dizi izleyen de gördük mesela.
<laughs>
Yani dizilerde de bazı dizilerde de bunu yansıtıyorlar ama standart olarak çok yüksek standartları var. İşte örneğin dediğin gibi sabahleyin 5'te olmasa da öğrenciler 7'de okula gidiyorlar ve akşam 11'de dönüyorlar. Yani ben liseyi Kore'de okumadım ama arkadaşımın kız kardeşi şu anda liseyi okuyor ve 11'de eve geliyor.
Oy.
Ve bunu evet, bildiğin gece ve şey okula giderken 3 beslenme kutusuyla gidiyorlar.
Bildiğin gece 11 olan 11.
Oy.
Sabah, öğle, akşam.
Vay vay.
Aslında ailesinden çok kopuk bir okul hayatı oluyor.
Evet.
Geliyor, yatıyor, kalkıyor, gidiyor.
Bu aynen öyle.
Aynen.
Liseye başlar başlamaz. Hani Türkiye'de şey var ya, lise sonda derse o yoğunlaşırsın.
Aynen.
Onlar için evet.
Ki onda bile yarım yamalak yaparsın buna göre. <laughs>
<laughs> Kore'de liseye başlamak demek, üniversiteye giriş demek.
Evet. Uy.
Aa.
Dolayısıyla lise 1'den itibaren çok ağır bir sistem takip ediyorlar.
Uy.
Bu seni çok yordu mu?
Neyse ki ben okumamaya <laughs> karar verdim orada.
<laughs>
Ama iş hayatı da yoğundur buna bakarsan.
Yani evet, sabah 4.30'da kalkıyorum, işte tatlıları falan hazırlıyorum, bilmem ne falan. Ondan sonra akşam 10'da dükkanı kapatıyorum.
Uy.
Böyle bir şey var. Birkaç yıl böyle zor olacak.
Hmm.
Türkiye'de de kafe açsan aynı şey. Yani
Hı hı.
Hmm.
birkaç yıl ayak uydurana kadar zor ama evet.
Aynen. Ya da yanına birini alana kadar bir şey yapana kadar.
O zaman Kore'ye taşınacak birinin şunu göz önünde bulundurması gerekiyor. Gerçekten çok çalışması gerekiyor.
Evet, çalışkan olması gerekiyor. Eğer kendine bu konuda güvenmiyorsa
Hiç başlamasın yani.
yani başlayabilir ama Kore'de şu da önemli, statü de önemli. Statü olarak aşağılanmayı göze almalı.
Hmm.
O zaman çok aşağılanabiliyorsun da.
Evet. Yani giydiğin kıyafete göre hani girdiğin mağazada bir tepki alırsın ya, bu Kore'de çok keskin, yani çok belirgin bir şey.
Hı hı.
Bu özellikle meslek olarak. Belki bazıları biliyordur ama Instagram'da bunun dalgası çok geçiliyor işte. Koreli anne babaların Evlatlarından beklediği meslek doktor olması ve avukat olması. Bu çok genel bir şey.
Hmm.
Ve bununla övünüyorlar. Yani çocuğunun doktor olması kendi başarısı oluyor bir veli için.
Hmm.
Dolayısıyla bunun için çocuk yerine inanılmaz mücadelelere giriyorlar. İşte okulda okul sınavına değil üniversite sınavına hazırlansın diye okul sınavının cevap anahtarlarını öğretmenden satın alıyor veliler.
Uy.
Üniversite sınavına hazırlanma zamanımı çalmayın çocuğumdan diye.
Oo!
Uy.
Tabii böyle böyle şeyler çok oluyor.
Olaya bak.
Evet. <laughs> Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederiz. İnci'ye de teşekkür ederiz bize konuk
Aynen. İnci'ye de çok çok teşekkür ediyoruz.
Aa, ben teşekkür ederim.
olduğu için.
Çok güzel bir zamandı.
Buradan Kore Community'de selamlar ediyoruz. İnci'nin kanalını, Instagram hesabını takip etmeyi unutmayın. Buralara koyacağız.
감사합니다.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
<laughs> Görüşürüz.
Görüşürüz.